bir dakika bir dakika Fatoş. Şunu ben söyleyeyim kafadan da anlaşalım. Ben bu dergiye yüreğini ve ruhunu koyan bir insanım. Evet ya istismar istismar nereye kadar? Ben de sıkıldım ya. Yeter Fatoş. Ya Fatoş. Bak tatil bizim hakkımız. Söke söke alırız. Hanımefendi tekrar söylüyorum. Sizin bu gazetelerinizi burada satamayız. Bizim anlaşmalı olduğumuz şirketler var. Hanımefendi. Halbuki esas halkın gazetesi bu. Bu. Siz vahşi kapitalizmin kucağına düşmüşsünüz siz, size yazık! Hanımefendi ben bir yere düşmedim, ben burada işimi yapıyorum. Ya bak Fatoş bak bak, ben bu bu şehre... ...Anadolu'nun çorak topraklarından kopup gelmişim Fatoş ya. Şşş. Buradaki ekonomik parametrelerde tutunmaya çalışan bir emekçiyim ben ya. <laughs> Aa e, evet Fatoş, ben dergide bir... Devrim peşindeyim Fatoş. Düşüncelerimi az çok biliyorsun yani bunları da evet başaracağım. Aa, aa Fatoş e, pardon ee, ben ben biraz sosyalleşeyim yeni insanlarla tanışayım hemen gelirim tam Fatoş hadi görüşürüz. Hmm. Merhaba. Selam arkadaşım. Daha önceki hayatımızda tanışmış mıydık? Efendim. <laughs> ben Şesu. Ben de Devrim. Konuştuklarını duydum. Hayat görüşlerimiz seninle benziyor. Sen de benimle aynı şeyin peşindesin değil mi? Aa, ay, İnşallah öyledir. Emperyalizmin sonu. Ha e, e, evet evet. E, o da olur, çeşit olur. Çeşit mi? Eşit. Ha. Eşit demek istedim. Yani. E, neden eşit? E, eşit gelir dağrımı, e, eşit mücadele. Her şey eşit olmalı yani. Değil mi? E, yani tabii. Ya biz seninle iyi anlatacağız galiba Şesu. ya zaten <laughs> tişörtünü görünce de anlamıştım. Ha beğendin mi? Beğendiğine sevindim. Güzel. Ya ben bunu daha çok klapingli... çe Ç. Ç. <laughs> hmm, hmm, hmm. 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 ah, burası benim en sevdiğim yerdir biliyor musun? pilavına bayılırım. Hayırlı Ay, <laughs> Emekle yoğrulmuş bir pilav. Emek yoğun pilav. Ya biliyor musun? Ben burada böyle oturup yemek yerken insanlar hizmet ediyor falan. Benim boğazımdan geçmiyor. Hadi ya. Valla. Şşş arkadaşım. Bir dakika bakabilir misin? Bir dakika. Buyurun efendim. Ben senin efendiniyim. Neden bana efendim diyorsun? Şey isminizi bilmediğim için. Devrim. Devrim. Ha, tamam. Buyurun Devrim Hanım. Sana bir şey soracağım. Şimdi biz burada böyle oturuyoruz, yemek yiyoruz falan. Sen de böyle hizmet etmek zorunda kalıyorsun ya. İşte bu neden oluyor biliyor musun? Ben burada çalıştığım için. Da yani biz burada böyle lok gibi otururken sen ikide bir de bize hem emeğini hem çabanı katarak ne istersiniz diye sormak zorunda kalıyorsun. Neden biliyor musun? İyi bir başı bırakmanız için tabii ki. Tamam arkadaşım tamam. Sen sen ümitsiz bir vakasın yani. Sen de kapitalizmin çoktan çarklarından biri olmuşsun. Ha ne? Ne olmuşum? Tamam tamam tamam. tamam. Sen git e, gelirken de bize şöyle emekle yoğurulmuş bir pilav getir. Hadi. Aa ben kendim alıyorum. Elin tutuyor. Tabii tabii. Gel. Yani. Biraz arıza galiba. Ee, evet biraz arıza fakat çok güzel. Bizim amacımız, bu ezilen çoğunluğu esaretten kurtarmak olmalıdır. Bu böyle gitmez. Kızınca ne kadar güzel oluyorsun ya. Ya sen beni dinliyor musun arkadaşım? Ee, tabii dinliyorum canım. Kulağım sende, bir yandan kazan dibimi yerken bir yandan da şunu düşünüyorum. Bu kazan dibi bu masaya ne emeklerle gelmiştir. Hı, ama esas parayı kim kazanıyor? Doğal olarak dükkan sahibi. Ya nasıl doğal olarak ya, nasıl doğal olarak? Ne doğalı canım, tamamen Sunni. Devrim, bakma ben de ezilen çoğunluktan biriyim. Bakma sen ya. ya. Biliyorum da o taklitçi kapitalizmin bayrağı dergide hala nasıl çalışıyorsun anlamadım. Ya sen deli misin? Öyle moda çekimi filan bunlar yani Hı. çok böyle sünni şeyler ya. Hiç haz etmiyorum bakma sen ama sistemi değiştirmek için sistemin içine sızmış durumdayım Devrim. O zaman seni tanıdığıma çok sevindim yoldaş. Evet. Ee, artık birbirimizi daha yakından tanıyalım, değil mi? <laughs> yoldaş, yoldaş. Ay, Ayşiz, sen ne yapıyorsun böyle şekerim? Temizlik yapıyorum Fatoş yapmazsın ki. Ayrıca bu binanın koskocaman bir temizlik ekibi var. Sana ne? Ya Fatoş işte bugün böyle. <laughs> Anlayın Ayşe. Işte. Bugün böyle. Ayşe so. Kazak yeni mi? Sağ mı ya? Yani kendinin mi? Ya senin bir sus kurban olayım ne olur bir sus ya. Ya bugün benim bir arkadaşım gelecek tamam mı? O yüzden çok panik bir haldeyim. Bugün e, ikiniz de bana çok farklı davran. Diğer günlerdeki gibi değil yani daha farklı. Anladınız değil mi? Ay anladım ben anladım. Sen yine bir kız düşürdün eline. Ben seni sekreterinmiş gibi yapacağım. Şey, suvari olayına falan gireceğim. Fatoş da masasını verecek değil mi? Hayır Selim, hayır. Fatoş, Hı. bana böyle aşağılık biriymişim gibi davranın. Anlatabiliyor muyum? Böyle hor görün beni, kızım bağırın. Aa, ay üstüme iyilik sağlık. Niye ayol? Fatoş, bana lütfen bakın, rica ediyorum. Bir işçi, aşağılık bir işçi deyin bana. Ay Şison, kara kaşlım, kara gözlüm. Kablolar mı yandı, ne oldu? Ya Selin, e, senden bir şey rica ediyorum lütfen. Tamam mı? Tamam. Ah Selin Hanım. Ah ah. Ben bu halıları bir kere sildim fakat ikinci bir kez de silerim sorun değil ama bence temiz oldu. Ben biraz dinlensem gerçekten çok belim ağrıyor. Biraz fitness'ım var galiba benim. Ha? Ne münasebet? Sen kimsin ki dinleneceksin ha? Çalış. Hadi. Hadi. Devrim. Merhaba. Yoldaş. Merhaba yoldaş. Çalışıyorum işte ben de. Çalış çaycı parçası çalış. Aa, biz söyleriz, emrederiz, sen yaparsın. Ee, bu sistem böyle. Hadi. Bana bak sürüngen, çalışsana. Git çap, op, çay ocağını toparla. Bak yoksa babama söylerim, seni işten kovar. Eni dostu ben patron kızıyam. Bravo Selin, işte böyle. Pirincim ben diyorum ki şekerim, e, biz gidip bir kahve içelim ha? Şimdi mi? Şimdi. Ay tabii canım. Ya, bunun yaptığı kahve içilir mi? Ha içilir mi? Bu köylü, köylü işte hadi. Çık, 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 çık. Ay kızım ne yapıyoruz biz böyle? Aman kendine solcu sevgili yapmış işte idare ediyoruz. Hadi gel yalnız bırakalım. Şesu. Çalışalım, hadi. Hadi, hadi. Görüyorsun işte devrim. Her gün bir ezme, bir sınıfsal hor görme. Yani bilmiyorum ya. Benim de insan gibi yaşamaya hakkım yok mu yani? Şesu biliyor musun? Kendimi sana hiç bu kadar yakın hissetmemiştim. Yalnız değilsin Şesu. Tamam yoldaş. Ee, akşam bir yemek yiyelim Tamam. Simit yiyeceğiz. <laughs> yani böyle buz gibi bir sokakta simit yemek muhteşem, keyifli. Senin ya zaten bunu restoranlar yalan geliyor Beşesu. Ah ne kadar şahane. Gerçekten güzel bir yönümüz daha ortaya çıktı. Ben de şu anda sıcacık bir yerde bir pilav yemeği istiyorum dersem... ...bu tamamen yalandır. Asla, asla. Sen var ya sen, benim için gerçek Özel bir adamsın suçusu. Ya, e, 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 şahane bir kişiliğim olduğu her zaman söylenmiştir. Ne yapıyorsun? Sen bana kol mu atıyorsun? Ne? Ee, evet, ben sana kol atıyorum. Bir de öpeceğim. Ne yapıyorsun? Ne bu burcu hareketleri falan ya? Ya bunun bu oh. alakası yok. Bunun sınıfsal bir durumla hiç alakası yok ya. Ben, ben, ben sadece hormonal bir davranış içindeyim. Bak yoldaş bak. Biz hepimiz kardeşiz anladın mı? Bizim aramızda aşk olamaz. Kardeşiz, kardeş. Tamam. Ee, bak ben seni bir öpeyim nasıl oluyor? Ya ne yapıyorsun sen? Biz dünyayı değiştirmenin peşindeyiz. Sen nelerin peşindesin? Ee, tamam, tamam o zaman tamam. Öpüşmeyelim ve dünya değişsin. Tamam, tamam öpüşmeyelim. Ya yoldaş ya, sen, sen, sen ne diyorsun? Ya ne yoldaşı canım ya? Komünizm çoktan yıkıldı. Ne zaman? Ayda. <laughs> Yalan söylüyorsun. Sen de burjuvazinin emperyalizmin uşağısın. Yalancı. Oldu, gözlerin doldu. <laughs> hayır, hayır, bak. Gevşe, gevşe, gevşe biraz ya. Çok yerginsin. Sus, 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 sus. Sus beni davamdan vazgeçiremeyeceksin. Ben daima emekçinin yanında olacağım. Senin gibi geldiğim yeri inkar etmeyeceğim. Devrim bir dakika bir dakika beni dinle. Tamam her şey yeniden başlarım. Allah'ım ne oluyor? Tamam tamam. Evet. Devrim ee, bak şimdi ee, sana şunu söyleyeyim. Bütün bunlar bizim öpüşmemize engel değil. Bak niye? niye? Yeter. Ben bir emekçiyim. Yeter. Ben emekçiyim. Yeter. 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 <laughs> Yeterse yeter ya devrim mi? Sen kendi içinde bir devrim yap. Ben senin fikirlerine, düşüncelerine saygı gösteriyorum da sen niye bana küçük bir öpücük vermiyorsun devrim? Sorarım sana. Paylaşım bu mu yani? Biz burada donalım. Bir yerlerimiz, kaba yerlerimiz donsun. Gidip ben muhallebicide pilav yemiyorum ama değil mi? Ama şimdi gidip yiyeceğim. Yaşasın pilav yeme özgürlüğü. Yaşasın klasnos! Yaşasın pilav yeme özgürlüğü. Atoş kusura bakma geç kaldım ya. Ben e, dün gece pek uyuyamadım da. Ay, ne oldu şekerim? Yoksa solcu sevgilinle kavga falan mı etti? Ya aslında sevgili olamadan kavga ettik. Ay. Ya ben kıza haksızlık yaptım. Yani kendine göre bir hayat tarzı belirlemiş. Ve ben onun hayatına giriyorum. Öyle ukala ukala burjuva burjuva laflar ettim ben kıza ya. Ay suçum ama bunlar senin hatan değil ki şekerim. Belki de belki de sistemin hatası, sistemin yanlışı Fatoş. <gülüyor> <gülüyor> o kadar şahane bir insan ki Fatoş. Allah seni inandırsın. Bütün gün simitle besleniyor. Evet. Midesinin guruldadığını duydum ben kaç kere biliyor musun? İlkeleri, inançları olan bir insan. Oysa ben bu sığ insan Hayatın sillesini yemiş ve kendi sınıfından gelen birine hor davrandım. Anlamadım, algılayamadım. Bir <laughs> Midesinin kurultusu hala kulaklarımda. <laughs> Bu bağlamacı yine dadanmış. Buraya haberiniz olsun. Aslıcığım, hoş geldin. Otursaydın şekerim. Fazla oturamayacağım Fatoş'cum. Bugün büyük gün. E, Ankara'dan haber gelecek. O esnada benim e, yasa teklifleri hazırlamam lazım. Bu kanun tekliflerini hazırlarken araya röportajları da sıkıştırırsın değil mi? Ay, Artık bu ofisin yüzeyselliği benim burama geldi yalnız. Gerçekten. Benim de burama geldi. Benim de geldi ya. Yani kapitalizmin uşağı olmaktan başka ne yaptık ya? Soruyorum size. Ne? Bu... Aslı ben bir şey merak ediyorum. Sen ne zaman kendine geleceksin? Çünkü biz burada böyle bekliyoruz da. Cem ben ülkeyi yönetmeye talip oldum. Ben bir azınlığın haklarını savunuyorum. Ha. Ha. Sosyetenin mi? Hı? Duyduğuma göre senin o uçuk fikirlerin nişantaşı sosyetesi arasında da pek popüler olmamış. Hayır efendim. Bunlar muhalefetin son derece çirkin iftiralarıdır. Bizim kim olduğumuzu herkes bilmektedir. Aslı şu giydiklerine bak, şu söylediklerine bak. Neye dönüştüğünü farkında mısın sen? Anlaşıldı arkadaşlar. Kusura bakmayın, ülke beklemez. Ülke beklerken de ben burada oturup artist manken röportajları daha fazla yapamayacağım. Kusura bakmayın, bunu benden beklemeyin. İstifa ediyorum. Aslı sen ne diyorsun ya? Aslı, saçmalama. Cem, yıllar sonra tarih yazılırken tarih kitaplarında bu dergi olmayacak. Ama benim ismim ve icraatlarım Değerli sayfalarda yer alacaklar. Kusura bakmayın çalışma arkadaşlarım. Sizi hiç unutmayacağım. <gülüyor> Cem. <gülüyor> Cem, vallahi bu kız senin yüzünden böyle oldu. Ne? Senin gözün dışarıda diye böyle oldu. Cık, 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 cık. Sistem bozuk. Evet buldum. Sistem bozuk. Kimsenin hatası değil. Saçmalama Şesu. <laughs> Sen de saçmalama. <gülüyor> <gülüyor> Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sana. Bursa'nın biraz yukarı. Altını izadeden sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası